Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bölümdeyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Modsuz Survival oynayacağız. Ve arkadaşlar bu benim ilk videom olarak yayınlanıyor arkadaşlar. İlk videom arkadaşlar. Hemen size şuradan ayarlardan şey göstereceğim varsayılanı. Hayatta kalma varsayılan. O zaman hemen ağaç kırarak başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu serinin daha çok bölüm gelmesi istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben hemen azıcık daha odun toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, azıcık odun topladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradan şunu toplayalım, tam otuz olsun. Şuradan. Arkadaşlar plan yaptım ee, video durdururken. Arkadaşlar bakın şurada küçük taş alanlar var. Gece olunca zombiler çıkacak. Zombilere karşı şu anda hiç eşyam olmadığı için şuraya azıcık kazsam kazacağım. Şuraya da şöyle birazcık küçük bir tane ev yapacağım. Ondan sonra içinde gelişeceğim. Sonra burayı kırarak devam edeceğim. Yemek de buldum zaten. Bir ineği öldürdüm. Şuraları falan kazıp, hatta ben direkt video çok uzun olmasın diye direkt ev yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, burada bir tane küçük ev yaptım gördüğünüz gibi. Burayı şimdi aydınlatmak için arkadaşlar şeyimiz lazım, meşale lazım. Meşaleyi de en kolay bir şekilde bulmak istemiyorum. Direkt yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, ilk önce arkadaşlar şuradan birazcık şey yapacağız. Sopa, yani kazma yapalım ilk önce. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ben şu an tabletten oynuyorum. O yüzden çok iyi oynayamayabilirim. Size göre. Şuradan hemen üç tane aldım. Yok, şey yapmadım. Sonra zaten kazacağız biraz da. Gece olunca arkadaşlar yakmamız için iki koyun öldürdüm. İkisinden de bir tanesi beyazdı, bir tanesi griydi. Hem et almış oldum hem de yatak için bir tane daha yüne ihtiyacımız var. O konuda güzel oldu yani.
Şuradan arkadaşlar birinci malzememiz en şu sadece. Ana. Evet arkadaşlar şuradan fırın yapalım. Daha demin arkadaşlar niye ana dedim? Niye? Çünkü daha demin tahta vardı ya odun. Yani onu e, tahta halinde çevirmişim. O direkt odun olarak lazım bize meşale yapmak için. Böyle. Bazıları Minecraft'ı, Minecraft'ı bilenler iyi bilir yani. Öyle. Şöyle dört tane kömür yapalım. Dört tane tahta. Bu da beş olsun. Ağaç biraz zaten. Şöyle arkadaşlar bir de kapı yapalım eve. Şuradan arkadaşlar şuraya şunu şöyle şuraya da şunu koyduğumuzda sonuçta odun kömürü çıkacak. Odun kömürü adı. Şimdi öğrendim. Normal kömür zannediyorum. Şuradan kapı yapalım. Hatta fırın burayı aydınlattı bile. Sadece fırın olsa daha mantıklı yani. Evet, buradaki kömürümüz pişene kadar bir de şöyle evi genişletelim. Şimdi arkadaşlar burada yaşamayı düşünüyorum. Bir dahaki bölümlerde güzel bir yer bulurum. Oraya gelirim. Orada bir tane ev yaparım yani. Şimdi burada hem madene girerim. Madende demir mi bir belki elmas da bulabilirim yani. İlk demir çağına geçeceğiz. Yani daha şu an ev çağındayız. Daha ev yaptık. Ev çağı diye bir şey yok. Uydurdum. Ev çağı diye bir şey yok. Ev çağı diye bir şey olmaz. Taş devrindeyiz şu an biz. Taş. Evet. Bu arada arkadaşlar skinimi göstereceğim. Arkadaşlar skinimi yani kostümü beğendiyseniz e, yorumlara beğendim yazın. Şuradan da belki buralardan da çıkabilir. Arkadaşlar şu an ilk bölümler olarak P U B G çekeceğim, Minecraft çekeceğim. Evet bakıyoruz, gece olmuş.
İçeri gireceğim şimdi, creeper gelip burayı patlatır. Ondan sonra ee, ilk ölümümüzü yaşarız. Buradan açık açık diye şey yapalım. Acıkmamış şu an. Zombi sesi geliyor. Zombi sesi geliyor. Kapıyı kırabilirler zombiler, biliyorsunuz. Böyle yapacağım. Korkudan <laughs> ne yapacağımı bilmiyorum. Buradan biraz daha fırın yapacağım. Daha geçelim. iki, üç, dört, dört, şunun etrafını kaplasın. Bir tane daha simetrik olması lazım. Yok, tamamdır. Ya da bundan ve bundan. Evet, şimdi dur şuraya şöyle. Heh, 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 şuradan tahta al. Şuradan da şunu al. Şuradan hı. Ben ne yapacaktım ya? Ha, meşale yapacak. Bunun arkadaşlar ben birazcık madene ilerleyeceğim böyle. Demir mebir bulursam video başlatırım. Arkadaşlar daha demin öyle bir korku yaşadım ki. Şuradan böyle ilerliyordum ileriye doğru. Burada bir baktım bir tane mağara. Şurada bir tane örümcek, zombi, creeper, iskelet bildiğin orada oluşturmuş. Bana doğru bir gelmeye başladılar. Buraya sonra gideriz. O mağaranın yanlarından dolaşmaya çalışacağım. O mağaranın yanından biz de bir mağara yapıyoruz. Yan yana mağara. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.